He. İsmail'e gene kapının önü gözüktü mü? E ne oldu? Uyuyup kaldım ben burada. Beni de uyandırsanız ha. Kimse yok mu? Uyandırsanıza beni de. Ne olur uyandırın beni. Kaldım burada bir başıma.
İsmail abi!
Hop! Aa, Şirin kız ne yaptın?
İsmail abi ben asanın nerede olduğunu biliyorum.
Vallahi mı? Neredeymiş ki? Kim? Hiç anlamıyorum ki ben.
Alo. Şş. Alo. Şş. Uyan uyan. Uyuma. Beyefendi dikkat et uyumasın dedi.
Niye yapıyorsun bunu? Para için mi? Ya herkesi kendi çıkarları için kullanıyor, bunu anlamıyor musun? Bana da yaptı aynılarını ve şu an halime bak.
Ya hanımla kavga ettik. Gitti annesine gitti. E, beyefendi de ben sizin aranızı bulurum dedi. İyi dedim yani mecbur kaldım başka şansım yok.
Ha, bunun için mi yani? Bunun için mi şu kılığa girdin? Ya bak gel, biz buradan beraber çıkalım. Gidelim karının yanına. Konuşun, anlaşın, güzelce barışın. Giderken çiçek de alırız. Hem kadınlar çiçekleri sever. Konuşur, barışır, anlaşırsınız ya. Gerek var mı bu kadar şeye girmeye?
Ya güzel söylüyorsun da benim hanım uzaylı.
Aa.
Ya annesine gitti diyorum. Hangi galakside bilmiyorum. Nasıl gideceğim, nasıl yapacağım çözemiyorum. Beyefendi çözerim dedi. Ben de tamam dedim. Yani kusura bakma.
Haydi haydi istasyon oldu haydi. Ot.
Al. Al İsmail de geldi. Son umudumuz da kayboldu.
Ay.
Hadi oyna devam. Devam devam hadi.
Onu atmasaydın ya acı bunu at ya. Ne yapıyorsunuz? Oturmuşsunuz kağıt mı oynuyorsunuz burada?
Ne yapalım? Yapacak başka bir şey kalmadı. Zaten sabah olmak üzere. O zaman dedik son anlarımızı dedik. İşte biraz böyle keyifli geçirelim dedik.
Ha, çok güzel.
Sonan mı?
Ha.
Sonan. Arkadaş Sonan demediniz.
Son an dedim.
Hayır Sonan demediniz.
Son an dedim.
O zaman Sonan dediniz.
Ne dedi?
O zaman o zaman Sonan dediniz.
Sen nerenle, nerenle dinliyorsun anlamadım ki.
Sonan demediniz mi?
Niye öyle bir şey ben?
Hayır, hayır, hayır. Kesinlikle. Eğer ben sonanlarımın olduğunu bilseydim üç tane adamla yatakta oturup o, kağıt oynamazdım ya.
Tamam. Paralama kendini. Paralama kendini. Bir, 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 bir. Bıyıkların yayılsın Allah aşkına Erdal abi. Tamam ben öğrendim asanın nerede olduğunu.
Havanın son kez aydınlanışına bak. Güneşi son kez göreceksin. Az da olsa keyfini çıkar.
Ha, kolay da öyle ha, kolay da öyle. Sen İsmail'in acaba gelip o asayı senden alamayacağını mı zannettin ya?
İsmail abi?
İsmail abi, İsmail abi tabii. Ne sandın Mecnun? Senin İsmail abin burada, sen rahat ol.
Tamam o zaman biz kaçalım İsmail. Şey yapmayalım yani, işgal etmeyelim.
E tabii biz bir şey yapmadık çünkü zaten. Ne yaptık ki?
Hakikaten ya. Nerede ekip ruhu? Ne oldu? Bozuldunuz mu ya?
Yok bozulma değil de.
Yok, buna mı bozuldunuz yani? Ne olmuş geldim şuraya şöyle bir havayla geldim bunu yaptım. Bunu mu çok gördünüz bana yani?
Ya hep beraber geldik ya.
E tamam çıkalım o zaman sen gir o zaman İskender.
Büyütme istedi.
Hayır sen.
Sen bendeki, sen bendeki ekip, takım ruhu, ekip ruhu.
E tamam ben bir şey mi?
Oğlum bencil bu, bencil.
Bencil.
Evet.
Bencil. Kim diyor bunu?
Kim? Ya ben şurada sessiz sedasız efendice gelmiş duruyorum. Bu şov yapıyor, şov. Böyle, böyle bir şey, hareketler, şeyler oğlum.
Senin o bıyıkların var ya Erdal abi. Show must go on. Erdal abi show must go on.
Bunlar hep böyle mi?
Ha, aynen böyle.
Bak, kötülük yaparak şu hayatta hiç kimse bir şey kazanamadı. Yani tabii ki de insanız, hata yapmayacak mıyız? Tabii ki de yapacağız. Ama önemli olan şey hatalarımızdan mümkün olan en kısa sürede vazgeçmek, hatalarımızı düzeltmek. Yani yalan söyleyerek hiç kimse bir şey kazanamadı ki şu hayatta. E, diyelim karını ikna ettin. Karın seninle barıştı. Bir kere karın senin şu halini bir görse, senin şu etekli halini bir görse, yaptıklarını bir duysa, senin yüzüne bakar mı zannediyorsun? Ha? Gel bak, senin bu çelik zırhının altında çok iyi bir kalbin varmış gibi duruyor. Yani senin yüzünden belli ne kadar iyi bir insan olduğun. O yüzden bak, gel beraberce buradan çıkalım. Gidelim ve yaptığımız yanlışları düzeltelim. Hı?
Kireçburnu çocuğuyuz. Herkesin hesabını görürüz be.
Dur, dur.
Söyleyemedik de zaten olmadı da bence.
Ya aslında giriş iyi fakat şey yani slogan başka bir şey bulmak lazım. Cümle yetersiz kaldı.
Ben biliyorum bir tane.
Söyle, çabuk söyle. Şimdi söyle.
al, Al eline kuponu, Ara nal kuponu.
evet.
Böyle bakmayın ya, vallahi bildiğim tek slogan bu.
Kim? Sulağan mı?
Sulağan.
Sulağan.
Abi hoş geldiniz. Babuş nasılsın?
Güzel.
Vallahi çok iyi. Biz de sizi bekliyorduk ya. Hemen koyayım mı bir şey?
Harbi mi?
Beni kurtarmaya geldiniz belli ki.
E gelmeyeceğiz mi Mecnun? Herhalde geleceğiz. Ne biçim laf oldu öyle ağzından?
Ne biçim laf oldu da. Ee, biraz geç mi kaldınız acaba? Güneş doğuyor çünkü bayağı asa orada.
Ha.
Artık kabus kabus dolaşacağız. Problem yok bence.
Demek buraya kadar gelip bana engel olacağınızı zannettiniz ha? Hı? Sizin gibi üç beş mahalle serserisi beni durduramaz.
Madem öyle biz de yığarız mahalleliyi buraya.
Uhu, bak işte gördün mü? Geliş böyle olur. Ama böyle gelip gelmek budur yani.
Evet.
Ha işte baba.
Kuvvetli. Helal be.
Hiçbir şey yapamazsınız bana. Gücüme saygı göstereceksiniz. Hepinizin kabusu olacağım.
Ne yapıyorsun?
Arkadaş halayı biz çektik, alkışı gene aksakallı aldı.
Hep yıldıza dayalı sistemin arızaları bunlar.
Aynen öyle.
E sonuçta tecrübeli adam yani. Biz şimdi yeni başladık bu işlere.
O da...
Bir şey soracağım. Bu neresi burası ya?
Gazoz fabrikası.
Evet.
Gazoz mu fabrikası?
He.
Çocukken hep kaçıp top oynamaya gelirdiniz ya, orası işte.
He. E ne yapıyoruz ki burada biz?
Hı. He?
Mecnun.
Şirin?
Şirin ya. O tüm çocukluk anılarını paylaştığın Şirin. Seni elde edebilmek için bana geldi. Biz de o yanındaki kızı tehdit edip senden uzaklaştırdık. İsmail'i işsiz, İskender'i taksisiz, Kamil'i sakat bıraktık.
Ben hep işsizdim zaten ama yani hep... Tamam susuyorum. Sustum.
Sana söylediği her şey yalandı. O börekler, dolmalar, hiçbirini kendi yapmadı. Hepsini mahalleli yaptı. Sen hala insanların iyi olduğuna inanan bir aptal olarak yaşamana devam et. İnsanlara güvenilmez. İnsanlar yalancıdır. Sen bu aptallığınla her zaman kaybedeceksin.